Hafize Hanım, Hafize Hanım, huu.
Ne oldu kardeşim?
Duydun mu, duydun mu?
Hayrola?
Zilha gelmiş mahalleye.
Aa, sen gördün mü?
Ay öyle bir olmuş ki sorma. Böyle kalçaları helmeleye helmeleye yürüyormuş.
E şehirde ne yapıyormuş?
E, maskot oldum ben diyormuş. Hmm, maskot ne ola ki?
Ay onu bilmeyecek ne var? Kokotun tohuma kaçmışı.
Aa, olan olmuş o zaman.
Kancığın derdi ermiş er. <laughs>
<laughs>
Kız Raziye, Raziye bir bak bakayım.
Ne var komşu?
Duydun mu, duydun mu?
Hayrola?
Zilha gelmiş mahalleye.
Aa, sen gördün mü?
Gördüm, gördüm. Göğüslerini cambaz gibi hoplatıyor. Kalçalarını değirmen taşı gibi döndürüyor.
Aa, e ne yapıyormuş şehirde?
Kokot oldum diyormuş.
Ay onu bilmeyecek ne var? Adama metres olmuş resmen.
Aa, olan olmuş desene.
Tekeye varmış, tekeye.
<laughs>
<laughs>